Çok pozisyona girmiyor ama yakaladığında gol yapabilen bir takım. Şimdi ona göre biz de tabii önlemlerimizi alacağız bu 3-4 gün zarfında. Vallahi sahada iyi mücadele edersek ki edeceğiz %100. Oradan biz puan alıp geleceğiz.
Buca galibiyet takıma moral oluşturdu. Biraz önce de uzun bir konuşma yaptınız. Aranızda nasıl bir diyaloglar geçti? Yani herkes bir moralle, bir güvenle. Neler söyledi konuştunuz?
Öyle çok şey değil ya, rutin şeyler ya, konuşmalar. Tabii bir antrenmanda veya müsabaka oynuyorsun. En nihayetinde futbolcuyla oynuyorsun bunu. Futbolcunun fikirlerini almak, bizim fikirlerimizi onlara vermek önemli tabii. Ben sadece onlara şunu söyledim ya. Bir müsabaka kazandınız sadece. Bunun iyi takım, elit takımlar önümüzdeki müsabakalarda da iyi sonuçlar alacaklar. Eğer ki iyi mücadele etmesen ki artık futbol son dönemlerde mücadeleye dönüştü. Üst düzey mücadele edeceksin. Edersek biz oradan galip geleceğimizi söyledik. Bir de tabii istirahatın önemini anlattık onlara. Yani yemek yedikten sonra istirahatınızı edin. Tesise gelip gitmeler. Mesela 9'da herkesin gelmesini söyledik. Gelip kahvaltısını 3 öğün yemek yedireceğiz dedik size biz. Yani 3 öğün yemek yiyeceksin. Sporcuysan 3 öğünü yemeği öyle çıkacağız sizi biz antrenmanlara veya dinlendireceğiz. Onları söyle. Onların önerilerini istedik. İşte onlar anlattı ufak tefek şeylerini. Yani o fikir alışverişi yaptık.
Uçanın durumu ne? Tekrar yalnız çalışıyor.
Uçe'nin sakatlığı devam ediyor. İşte bakalım hafta sonuna kadar inşallah iyi olacak Uçe. Uçe tabii bu takımın en önemli oyuncularından birisi. Hafta sonu bekleyeceğiz Uçe'yi.
Hava yüzdesi ne kadar?
Vallahi tam şeyi ben de bu idmandan sonra bir deneyecek ayağını işte. Şimdi doktor, fizyoterapistler deniyorlar. Bakalım yarın bir idman alacağız onu. Ondan sonra bir karar vereceğiz. Çünkü geçen hafta aldık. İlk iki idmanı aldı. İdmanı yarıda bıraktı. Yapamayacağım da bir ağrı oldu. Çıktı o zaman. İnşallah bu hafta <laughs> öyle bir olay olmaz.
Hocam yaklaşık
Ne yapabilirim bu takımlara karşı? Bir de futbolcular da bilmiyorum ya, benim yapı olarak mı? Ben biraz sıcakkanlıyım böyle <laughs> futbolcularla çok şey oluyorum böyle saha dışında böyle yani dertlerine şeylerine ilgilenmeyi seviyorum.
evet. Hocam
Hoşuma gidiyor yani onlarla.
Hocam 80. dakikada son maçta Eren Şentürk'ü oyuna aldınız. Gittiniz yanına, kucaklaştınız, yani bir bayram sabahı namazda kucaklaşır gibi öyle <laughs> sahaya sürdünüz. Bu hiçbir hocada görmemiştik bunu hocam.
Ya yapar tabii, hocalar da yapabilir ama ya o bir de ya şey ya tabii mizaç meselesi şimdi o da Çok yapar, her hoca yapar ama bilmiyorum, ben maçtan evvel hepsini öperim, öyle gönderirim masaya, yani öyle şey yapıyorum.
Evet. Evet.
Ta yani altyapıda da öyleydim. Bilmiyorum ya. Yani hocanın şeyi, hocaların farklı farklı motive etme şekilleri var. Tabii hepsinin var, değişik motive şekilleri var. Yani ben de öyle içimden geldiğince öyle doğaçlama bir şey oldu yani. Çok şey yapmadan.
Hocam 1461 deplasmanda Galatasaray'ı yendi. Kupadan eledi. Bu korkutuyor mu sizi?
Yo, niye korkutsun ki? Ya ben şunu diyorum. Ben hiçbir takımdan korkmam. Ya ben şuna inanırım. Ben sahaya çıkarım. %100 ben veya benim futbolcularım çıkar. Ben elimden geldiğince %100 mücadelemi yaparım. Ondan sonra yani olacak skoru da katlanırız. Ne yapalım yani %100 yeter ki %100 mücadeleyi yapalım sahada. Yaptım %100 mücadelemi yaptım. Ben de inandım futbolcuya gibi baktım, ha ulan arkadaşlar hakikaten %100 çalıştı, yaptı, elinden geleni yaptılar, olmadı. Olmayabilirdi. Ama yeter ki diyorum %100 mücadeleyi yapalım, bunun gerisine korkmam. Yani bir Galatasaray'la oynayacağız, Fenerbahçe'yle oynayabilirsin. Ki diğer takımlar da onu düşünüyordur. Ben de ona inanıyorum. %100 mücadelemi ederim. Korku falan olmaz bende.
Hocam bir gündüz maçı olacak.
Hı hı.
Gece maçından sonra bir etkisi olur mu futbolcu üzerinde?
Ya çok etkisi olacağını ben düşünmüyorum. Çünkü bak geçen hafta mesela biz antrenmanları genelde böyle bir iki idman haricinde akşam yaptık. Tabii organizmanın bir uyum şeyi vardır akşam maçlarına veya gündüz maçlarında oluyor tabii ama zaten antrenmanlarımızı şimdi zaten maçın oynanacağı saate kaldık biz de. Ona göre çalışacağız.
Teşekkür ederim.
Hocam <clears throat> bu sezon Çaykur Rizespor sakatlıklar konusunda çok
Sağ ol.
Alacağımıza ben inanıyorum. Takım arkadaşlarıma çok güveniyorum. Çünkü adam gibi adam hepsi. Çok güzel bir arkadaşlığımız var. Bunu sahaya tekrar Buca maçındaki gibi yansıtırsak iyi bir sonuçta döneceğimize.
Mustafa Denizli Rizespor'a gelecek olması tabii Türk futbolunun en önemli hocalarından biri. Siz futbolcuların nereye düşünmesine neden oluyor Rizespor'un başına gelmeyecek? Sen 3 yıldır takımdasın.
Evet.
Hiç aranızda konuşuyorsunuz mutlaka.
Büyük bir isim tabii ki yani. Herkesi heyecanlandıran bir isim. Umarım öyle bir şey olur. Rizespor için de bir devrim olur tabii ki. Tabii nasip kısmet, hayırlısı, daha kesinleşen bir şey yok ama tabii ki gönül ister ki görmek. Rizespor için de çok farklı bir süreç olur. Hayırlısı olsun, inşallah iyi olur. Teşekkürler.
Başarılar. Bitmeden bir fotoğraf anlarım.
Daha yuvarlak konuşamazdım artık. Bu kadar yuvarlak konuşamazdım.
<laughs> Devam ediyor. Bugün de Bursa ile maç kupası var. Buca galibiyetinde bir verdiği moral var.
Ya şimdi futbolda inişli çıkışlı grafikler oluyor. Biz de Rizespor olarak son 6-7 haftada bu grafiğin içine istemeden de olsa düştük. Artık etkenler bizi gerçekten etkiledi. Ama gerçekten Rizespor son Buca maçı çok iyi oynadığımızı düşünmüyorum açıkçası. Yani iyi bir oyun yoktu ama çok iyi bir mücadele vardı. Gol pozisyonları da bulduk. Ama benim geldiğimden beri 17, 16. haftaya kadar Rizespor bu kadar mücadele ederken ben görmemiştim. Kendim de oynadığım maçlar dahil içinde. Gerçekten iyi bir mücadele vardı. Biz Rizespor için buradayız. Bütün arkadaşlarım Rizespor için elimizden geleni yapıyoruz. Bunu da herkes artık siz de biliyorsunuz. Bütün kamuoyu da biliyor. Bütün taraftarlar da biliyor. Ama şöyle bir şey var. Son Buca maçı gerçekten bizim için bir ölçü müydü? Bence Rizespor için inanın bu maçlar ölçü değil. Yani Rizespor Buca'dan da Trabzon 61'den de gerçekten köklü ve daha büyük bir takım. Buna uygun oyunculardan kuruluyuz. Tabii talihsiz sakatlıklar yaşamamız da bizim bu durumumuza gelmemize biraz pay sahibi oldu. Ama kalan arkadaşlarımızla hepimiz elimizden geleni en iyisini yapacağız. Son maça gelince ligi 29 puanla gerçekten bitirmek istiyoruz ki ikinci yarı önümüze daha iyi bakalım. Hoca kim oldu bilmiyorum.
Mustafa Denizli Rizespor anlaştı. İkinci yarı takım başına gelecek. Bununla ilgili siz futbolcular olarak neler düşünüyorsunuz?
Ya
İlk ismini duyduktan sonra neler hissediyorsunuz?
tabii yani bunu canı gönülden söylüyorum. Bir sporcu olarak Mustafa Hoca ile çalışmak öncelikle benim için çok bir keyif. Arkadaşlarım için de çok büyük bir şans olacağına ben inanıyorum. Çünkü Türkiye'ye mal olmuş bir
Ya genç adamın çalgıcı çal bella çalıyor. Aferin, aferin, aferin. Evet, evet Murat, bravo Murat. Evet Erhan. Bunu hiç bozmuyorsunuz. Çık. Güzel, aferin Murat. Çık. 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 Hadi biraz daha Mesut. Çık.